Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen, dün F E D piyasayı salladı deyim yerindeyse. E, bizim vadeli işlemlere de galiba biraz olumsuz e, yansıma var anladığım kadarıyla VİOP tarafında. Sen nasıl görüyorsun F E D kararı, yorumun, sonra içeriye de geçeriz. Buyurun.
Şimdi dün e, Fed'in açıklamalarında faiz indirimi zaten bekleniyordu. Yani neredeyse yüzde yüze yakın diye konuşmuştuk zaten dün sabahta. Ancak sonrasında özellikle e, gelen açıklamalar enteresan. Çünkü dot plot dediğimiz o e, üyelerin önümüzdeki dönemde beklentilerine baktığınız zaman önümüzdeki sene elli baz puanlık bir indirim öngörüyorlar. Bu bir sıkıntı yarattı. Sonra Powell'ın açıklamaları geldi. Powell belki ortalığı toparlar derken Powell daha da şahin konuştu. İki tane konuya değindi Powell. Bir tanesi Trump'la olan ilişkilerinde özellikle Çin gibi ülkelere ekstra bir e, gümrük duvarlarının arttırılması gibi yönündeki kararların ekonomiye zarar verebileceği ya da enflasyon etkileri arttırabileceğine dair açıklamaları vardı. E, ikinci olarak da e, bu faiz indirim sürecinin e, yavaşladığını ve enflasyonist etkilerle ilgili duruma biraz vurgu yaptı. Özetle söylüyorum. Bunlar tabii piyasaları biraz şok etkisiyle e, karşılanmasına neden oldu. Özellikle altın gibi, e, kripto paralar gibi büyük hareketler, sert aşağı doğru hareketler gözlemledik. Hisse senetlerinin zaten özellikle Nasdaq'ta üç buçuğu geçen düşüşler oldu. Bugün ne olur noktası? Tabii bunun ana sebebi aslında şu. Amerika'da hep söylediğim gibi Kasım'dan sonra Aralık gibi zaten bütün pozisyonlar kapatılır, netleştirilir. İşte biliyorsunuz bonus almak için fonlar e, likiditeyi azaltırlar. İşler biter. Herkes tatiline bakar. Noel tatiline zaten şurada bir haftadan az kaldı. E, doğal olarak ondan kaynaklı likidite azalınca böyle sert bir hareket, daha doğrusu bu haber sert olarak algılandı.
Hı.
Bundan kaynaklı bir durum yaşamışız gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde bunun telafisi gelir mi gelmez mi bakacağız ama nihayetinde çok sert düşüş oldu. Bu sert düşüşün arkasından tepki verir mi ona bakacağız. Bugün Türkiye ne olur noktasında çok grafiklere girmeden zaten hemen hemen grafikler aynı yerlerde. Yani ne olabileceğini mesela ben Türkiye E T F'lerine baktım biraz önce. E, düne göre yüzde iki buçuk aşağıda. E, dolar bazında. E, bu aynı şekilde e, demin sen söyledin, vade işlem opsiyon piyasasında sert düşüş oldu. Bugün büyük ihtimalle aşağı doğru bir açılışla başlayacağız. Endekste dün özellikle dokuz bin dokuz yüz seviyesinin öneminden bahsetmişim. dokuz yüz dokuz yüz elli bölgesi tam oraya yakın bir yerden kapandık. Bugün büyük ihtimal onlar, onun altında sert bir satışla başlayacağız. Ee, ama tekrar üzerine atar on bine doğru bir hamle yaparsa ne ala. Yapmazsa maalesef on bin artık önemli direnç haline gelecek gibi görünüyor. Orayı özellikle kritik olarak birkaç gündür vurguluyordum. Söyle abi.
Sen bir böyle endekste e, bir zayıflama emareleri gibi bir değerlendirmen de olmuştu. Bunu hani tam neye dayanarak söylüyoruz?
Doğru. Yani on bin O zaman grafik üzerine göstereyim. Tamam. Daha iyi ne demek istediğimi anlatayım orada.
Harika olur.
Şimdi ekrana yansıtıyorum ben şu anda grafiği.
Tamam.
Şu anda bu, e, bu tweet'i attığım gün şuydu, hatırlarsınız. Şurada böyle bir aşağı doğru gelmiş, şu çizgiye kadar geldi. Burası M O S indikatörü. Buradan sonra yukarı gitmişti ve on bin üzerine kapatmıştı. Dün de üzerine gidecek mi acaba derken tekrar aşağı geldi ve yeniden o çizgi dediğimiz o M O S indikatörüne ve şurada yükselen bir trendimiz vardı en dipten itibaren. Dün de özellikle bunu vurgulamıştım. Tam ona tekrar değdi, oradan kapandı. Şimdi burada gücün azaldığını işlem hacimlerinden görüyorduk şurada alt tarafta ama son iki gündür işlem hacmi yükseliyor ama işlem hacmi düşüşte yükseliyor gibi bir görüntü var. Bu da pek hoş değil. Ee, o yüzden bugün şu ortalamaları biraz daha yaklaştırarak göstereyim. Şu ortalamaların geçtiği bölge, yani şu beş ve on günlük ortalamaların geçtiği bölge on bin civarı şurası. Bunun üzerine atamazsa ve bu trendin altına kayarsa maalesef ki bir sonraki hedefimiz şurada gördüğünüz dokuz bin yedi yüz yedi yüz elli bölgesi. Hatta daha da aşağı sarkarsa dokuz bin dört yüzler ama oraya kadar gelir mi bilmiyorum şu anda. O yüzden panik yaptıracak bir durum yok. Benim tavsiyem yatırımcılara şu: bugün muhtemelen açılış bir şok dalgasıyla olacak gibi görünüyor. O şok dalgasından sonra burada önemli bir cümleyi sarf etmek istiyorum. Rahmetli, e, Yaşar Erdinç'i de, e, anarak onun bir lafı vardı. E, acemiler açılışta, ustalar kapanışta işlem yaparlar diye. Açılışta acemi gibi davranmamak lazım. Çünkü sert bir aşağı doğru hareket olacak gibi görünüyor. Sonrasında bir tepki gelecektir. Tepki nereye kadar gelir bilmiyorum. O tepkinin geldiği yerde zaten ustalar anlayacak. Buradan daha yukarı gidemiyor diyecek. O tepkinin geldiği yer on bin mi olur, yeniden dokuz bin dokuz yüz mü olur? Oralara bakılır. Baktı gidilmiyor, orada pozisyon azaltmakta fayda var. Ee, ondan sonra aşağı doğru bir eğilim söz konusu olabilir. Yurt dışı piyasalarının da etkisiyle buna bakmak lazım. O yüzden dokuz bin dokuz yüz seviyesi çok önemli. on bin seviyesi de bir o kadar önemli. on bin üzerine atarsa zaten film, bu söylediğim aşağı doğru eğilim, e, olmayacak gibi görünüyor. Ama dokuz bin dokuz yüzün altında kalırsa maalesef ki görüntü aşağılarda işte dokuz bin yedi yüz, dokuz bin altı yüz ve dokuz bin dört yüze kadar bir geri çekilme potansiyeli içinde barındırıyor. Çünkü bu kısa vadeli yükselen trendimizin artık kırılması anlamına geliyor. O yüzden, e, önemli nokta bu. Yani bu trendin üzerine atacak mı? Yoksa aşağı gelip buraya pullback dediğimiz trende tekrar yaklaşıp oradan tekrar daha aşağı mı gelecek noktasına bakmamız lazım. Onu görmemiz lazım. O yüzden sakince izlemek, yeni pozisyon almamak, nakit durumunuzu biraz daha rahatlatmak en doğru yöntem gibi görünüyor böyle günlerde.
Çizgiye bakınca çok e, hep hep söylenir ama yine kritik böyle bir yer, bir karar noktası gibi yerdeyiz anladığım kadarıyla. Biraz orada tabii şey de yapabilir.
Aynen öyle.
Oradan sekip orada biraz takılabilir de, hani o da olabilir yıl sonu artık. Ee, ama çok net bir yön şu an için bugünkü tabloda yok gibi. Açılış dediğin gibi vadeliler biraz negatif işaret ediyor ama açılışla kapanış her zaman farklı olabilir. Amerikan vadeleri atıyorum dün çok sattık bugün pozitife döndük derse onun belki bizim akşama doğru etkisi e, iyi olur olmaz. Onlara da bakmak lazım. E, tabii çok şey var. Ne derler Hakan abi? Çok fazla etken var piyasaya dair.
Tabii burada bir şey eklemek lazım. Şimdi herkes şu anda karamsar. Yani Amerika şöyle olur. Baktığınız zaman Ee, hani iki bin sekiz krizi olsun veya Japonya'nın da son işte beş Ağustos'ta olan durum olsun.
Evet.
Bundan farklı bir yapıdan bahsediyoruz. Oradaki yapı neydi? İşte iki bin sekiz krizinde bankalar batma ihtimali vardı. J P şeyle başlamış, Morgan Stanley ile başlamış. Pardon, Lehman Brothers'la başlamış, özür dilerim.
Lehman Brothers.
Bununla başlayan bir hareket vardı ki ondan öncesinde aslında piyasalar içeride olumlu bile hava içerisinde diyebilirim. E, geçenlerde o Ağustos'ta olan durumda Japonya'dan kaynak carry trade etkisinden dolayı panik vardı. Dün yaşanan durum biraz daha önümüzdeki dönemi görememek ve likitlerin azalmasıyla ilgili bir durum. Böyle durumlarda, böyle likitlerin az olduğu zamanlarda her şey olabiliyor. O yüzden hani iki bin yirmi beş zaten sürprizlere gebe. Dün de konuştuk işte bir sürü lider değişiyor, Trump geliyor, önümüzdeki dönemde farklı şeyler olabilir. Dünya siyasetinde ve işte, e, aynı zamanda ekonomilerde. Bu noktada bakıldığı zaman hani şu andaki hareket dediğin gibi hani bugünlük yarınlık. Şimdi altın bir gün önceden bugüne çok sert düştü ama altın değerinden bir şey kaybetti anlamı taşımıyor bu. Ya da altın, dünyada altın stoğu arttı, altın arzı çok fazla arttığı için altının fiyatı düşüyor demek değil bu. Bir panik anı bu. Bu panik anını doğru değerlendirmek lazım. Böyle zamanlarda kenara geçip beklemek lazım ama maalesef yatırımcılar şöyle bir şey vardır. Ee, özellikle acemi yatırımcılarda. Çok düştü, daha da alayım. Düştü biraz daha alayım. Yok. Mesela profesyonel yatırımcı şöyle bakar. Bir bekleyeyim der. Dibi görelim. Dipten sıçrasın. Ben en dipten alacağım diye bir kuralım yok. Dipten sıçrasın. Bakalım dönüyor mu dönmüyor mu? Ondan sonra gireyim der. Ama acemi yatırımcı ha burası dip daha aşağı düşmez mümkün değil der. Bütün parasıyla gider. Düştüğü zaman da Allah yandık bittik öldük der. O yüzden ben profesyonel yatırımcı gibi düşünmeyi özellikle vurgulamaya çalışıyorum. Böyle günlerde bir sakince izlemek lazım. Tekrar yukarı gitti. Aa bak dipe geldi almadık demek değil. Önemli olan dönecek mi? Burada kalacak mı? Daha mı aşağı gidecek? Bunu gözlemleyeceğimiz günler bugünler. Sakince izlemek lazım diyorum.
Çok teşekkür ederiz abi. Ağzına sağlık.
Amin, amin. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Aklınıza da sağlık. Görüşmek üzere.